Salih Özcan için Borussia Dortmund hikayesi sona eriyor. Yetenekli orta saha, Alman temsilcisinin Şampiyonlar Ligi listesine dahil edilmedi. Salih Özcan için Almanya basınından flash bir iddia geldi. Habere göre Borussia Dortmund, Şampiyonlar Ligi kadrosuna almadığı Salih Özcan'ı takımdan göndermek istiyor. Salih Özcan vedası, geçen sezon Wolfsburg'a kiralanan ve Borussia Dortmund'un uzun vadeli planları arasında yer almayan Salih Özcan, Sarı Siyahlılar ile kontratının da son senesine girmişti. Esasen ise Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi Süper Lig devleriyle de anılan Salih Özcan'ın, transferin son günlerinde sürpriz bir imza atabileceği iddia edildi. Salih Özcan'ın performansı, Borussia Dortmund ile toplamda 86 maça çıkan Salih Özcan, bu süreçte hiç gol sevinci yaşamamış ve sadece iki kez asist yapmıştı. Sıkça sorulan sorular, Borussia Dortmund Salih Özcan'ı nereden transfer etmişti? Bundesliga'nın güçlü ekibi, Salih Özcan için Köln'e 5 milyon euro bonservis ödemişti.